Bilmediği bir yerde bulduğu yarım ekmeği yemek istediği halde yiyemeyenin eceli yakındır. Bildiği bir mekanda yarım ekmek bularak bunu eline alan ömrünün yarısını geçirmiştir. Çok sayıda ekmeği olduğu halde bunları yemeyen ya da akrabalarına zarar verir veya onlardan zarar görür. Siyah ekmek geçim darlığına, buna mukabil dinde selamete işaret eder. Darı ve arpa ekmeği de böyledir. Pirinç, mercimek ve bakla unundan yapılmış ekmek fakirlik ve üzüntüdür. Bir ekmeği yanına asan ihtiyaç içinde kalır. Pide yediğini görenin geçim imkanları orta seviyede olur. Yufka ekmeği bol rızka işaret eder. Ekmeğin inceliği ömrün kısalığıdır. Yemekle ilgili rüyalar içinde temiz, yumuşak ve beyaz ekmek görmek en iyisidir. Rüyada fırıncı görmek, çekilen sıkıntılardan kurtulmaya, kazanca, çoluk çocuğa, bazı yorumculara göre de kindar ve kötülük yapabilecek kimselere işarettir. Kendinizi ekmekçi olarak görmek, kılavuzluğa işarettir. Ekmekçi ile konuşmak, işlerinizle hiç ilgilenmediğiniz anlamına gelir. Ekmekçi ile kavga etmek, şeref ve itibar kazanmaya yorumlanır. Ekmek sepeti görmek, hayırlı bir iş için müjde anlamına gelir. Rüyada fırın görmek, kadınlarla, üzüntü ve kederle, zalim ancak faydalı bir insanla tabir olunur. Ekmek yoğurdunu görmek hayra işarettir. Bir rivayete göre işinin bitmesine ve rızık sahibi olmaya delalet eder. Bir fırın yakıp ısıttığını gören hakime yakın ve dost olur. Soğuk bir fırın görmek halktan yani sıradan bir kadınla tabir olunur. Bir rivayete göre emniyet ve güvene delalet eder. Elinde bulunan hamurla fırına girmek, ekmek pişirdiğini görmek işlerinin yolunda gitmesine, hastaysa şifaya, vali yahut emirin huzurunda düşmanı yenmeye, hasımının tutuklanıp hapse atılmasına ya da çocuğunu bir sanata veya bir okula vermeye, bolluk ve berekete, kar ve kazançlı alışverişe, geçim genişliğine işarettir.